Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle farklı yerde bir yerde çekiyoruz. Yük treni geliyor. Çünkü yük treni görmüştük biz.
Vako.
Ve yanımda Miraç var.
Merhaba arkadaşlar.
Bu nasıl bir şeyse?
Yük treni geliyor şu an.
Şu an kornasını duyduk.
Evet.
Öyle konuşma bak lütfen, kalın sesli. Adam. Ya.
Tamam tamam.
Tamam.
Evet. Bakmayın geliyor.
Geliyor vallahi geliyor.
Sesi geliyor.
Sesi geliyor mu yoksa araba sesi mi? Burada şuraya da geçin falan yok artık. Çünkü elektrik var mı ki burada? Diyorlar ki burada elektrik var, size çarpar diyor. Bir daha arkadaş.
Doğru değil ya. Elektrik teli yok burada.
Aynen aşağıda falan diyorlar ama. Bir de arkadaşlar biz şöyle bir şey fark ettik. Arkadaşlar şundan sonrası korkuluk yok. Normal bir şu alt geçit vardı. O taraftan daha güzel çıkar diye düşündük. Ve tabii burayı gördük. Burada çekelim dedik. Yük treni gelmedi. Yük treni geldikten sonra siz neyin? Evet arkadaşlar şu an geliyor.
Evet. Ben göremiyorum ama.
Daha gel çünkü daha sesi geliyor. Şimdi bir el sallayalım. Geliyor geliyor bu arada. Geliyor şeyinden belli, sesinden belli.
Arkadaşlar geliyor, ben görüyorum.
Geliyor.
Geliyor arkadaşlar.
Geliyor, üstünü görüyorum.
Evet geliyor. Ne geldi?
Şu an gidiyor. Yine çok kısa ya. Abu çok uzun. Görüyorum. Ve evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve hadi bay bay.
Bye.